Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Arena dövüşleri yapacağız. Arena. Yok ya da arena yapmam. Günlük maceralara girelim. En zor yere gideceğiz. Olmazsa olmazları seçelim. Birbirine. Tam bir git. Ha. Ekip 3. Tabi benim ilk hesap aman ilk. Miton'la savaşacağız. Abla yapma. Beni rahatsız ediyorsun. Abi. Bu karakter neymiş böyle? Vallahi canımı 65 yaptı. Bunun canı hemen bazen doluyor arkadaşlar. O yüzden bunda genelde hep ağır saldırı yaparsanız daha iyi oluyor. Ama mutasyon getirmiş hali. Az o karakteri bilmiyorum, sadece adı öyle Atmoti falan işte. Bunu bununla yeneceğim, bu yenebilirmiş. Filmde yenmiştim. Bu işte vuramayız. Aşağı 2 dakika videoyu durdurdum. Videodayım. Hemen şunu dövelim. Dövelim diyorum ama o beni dövecek. Dur kaç tak. Ana bu karakter bu kadar. 6 yıldız daha doğrusu.
Öldürdüm. Ah be, bunu alsaydım bayağı iyi olurdu. Yine bu karakter var. Bunu da Wolverine'le yeneceğim diyecektim ben. Wolverine. Zaten yetmiyormuş bu karakter. Ne oluyor lan? Telefon. Abi dövecek bence bu bizi. Hemen kalkan açıyor. Bir de vurkaç taktiği yapamıyorum. Direkt vurmaya başlıyor çünkü. Hemen kırmızı gücü kullan. Şimdi nasıl kullanayım ya? Şimdi kullanmak da istemiyorum. Kullanmaya mecburum. Bence bizi kesti bile. Hı. Yendik. Bunu ben de bir ara. Ama bunun ben de vardı, bunun da eski hesapta. 4000 diyorum, 3000 kusurlarıydı. Monster, bu karakteri de bilmiyorum. Marvel. Ama karşıdakini Marvel'de biliyorum. Ama hep bu da kalkan açıyor. Yan gelip yatıyor. Ana ana vurdu vurdu vurdu. Bunlar arkadaşlar, bunlar bir kere vuruyor. Hep gidiyorsun ya. Allah'tan kalkan açabildim. Ah be, kırmızı gücü kullansın. Yani bize ilk dönecek bize. Şimdi finale geldik. Ragnarok ben. Ana dövüyor lan beni. Bir kere vurdu ama bir kere vurunca bunlar genelde yeniyebiliyor. Yani yenmiyorum, bayağı can götür.
Ya nasıl kalkan açabiliyorsun savaştayken ya? Ben seni döverken. Ben açamıyorum. Ben de açabilsem var ya. Koruyucu bende var. O güzel karakter. Bir ara en güçlü karakter. Ah be, kalkan açtı. Bir şey yaramadı ki ultim benim. Abi bu beni kesecek gibi. Tamam, büyüdüm. Allah kahretmesin ya. Öldürdü. Canım çok az kalmıştı. Bir Thor Ragnarok'la oynaman gelmiyor ya. Zaten pek sevdiğim bir karakter değil. Ama buna göre ben şu anda Marvel'de biliyorum bu. Avengers'ta yok ama şu anda oynadım. Bayağı güçlü ya. 6 yıldızlı olduğu için. O zaman yıldızı tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar öbür videomda Domino'yu çıkarmaya çalışacağım. İnşallah çıkarabilirim. 6 yıldızlı. Çünkü yarın bir güzel kristal açacağım. İnşallah ondan da 6 yıldız çıkar. Kristalin hangisini atacağım? Şu kristalin farklı renginden atacağım. Hiçbir şey değişmeyecek, sadece rengi. Onda da 6 çıkma ihtimali olacak. Bundan atacağım bir tane. İnşallah 6 veya 5 çıkar. Yok, 5'te dandik biraz. Bir videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.